Hepinize selamlar dostlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Hamza. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Saat şu an kaç? 3.30 falan herhalde. Ben eve geldim. Yani yaklaşık 2,5 saattir falan böyle mal mal oturuyorum. Dinleniyorum açıkçası. Yoruldum çünkü dışarı çok soğuktu. Yani resmen soğuk beni yordu yani. Gerçekten ısınmam vakit aldı. Neyse, geçiyorum bu konuları. Sabah uyandım. Dediğim gibi arkadaşlar hemen kahvaltı bile yapmadım. Bir bardak kahve içtim. Yola düştüm. Denemeye gittim. Kurum denemesine. Bizim kurumun cuma günleri deneme oluyor. Hemen gittim kurum denemesine. Kurum denemesine olduk geldik işte. Sonra eve geldim işte, baktım ne durumdayız, netlere falan bir baktık. İşte güzel yani, hoş, umut vaat edici netler işte. Ya çok dalgalı, bir düşüyor bir yükseliyor, bir çok iyi geldiği oluyor. Evde yaptıklarımda gerçekten bazen çok iyi geliyor. Böyle harbiden yani zirveyi görüyorum. Bazen dibi görüyorum. Sıkıntı yok. Bunlar olacak şeyler zaten. Kafama çok takmıyorum açıkçası. Taksam zaten TYT denemelerine girmem. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Bugün arkadaşlar hayatımın şokuyla karşılaştım. İlk defa ben bu kadar iyi Türkçe yaptım. 37'ye 0. 37'ye 0. <laughs> Yani ben hayatımın en iyi Türkçesiydi galiba. Gerçekten çok çok iyiydi. Matematik 24'e 8 geldi. Vallahi billahi ben bu denemeyi çözerken matematiği fullledim diyordum. Bak yani matematiği gerçekten fullledim diyorum. Yani nasıl Türkçe öyle demiyordum ama matematiği ben matematiği fullledim diyordum. Ama bir geldi 8 yanlış var ya, göt affedersin <laughs> kaldık öyle yani. <laughs> Sosyal iyiydi. Sosyali de fulllemeyi bekliyordum. Açıkçası feni bile fulllemeyi bekliyordum. Ben bu denemede 95-100'ü çok rahat görürüm diye bekliyordum. Ama nasip olmadı. Gerçekten nasip olmadı. Çünkü gerçekten orta dereceli bir denemeydi. Kolay bir denemeydi ama kolay orta, araya da birkaç tane zor soru serpiştirmişler ama zor sorular genelde fendeydi. Fendeki biyoloji kısmında birkaç soru eleyiciydi. Matematikte de birkaç soru yani ama Türkçe'de çok eleyicilik yoktu. Sosyalde de birkaç soru hakeza eleyiciydi. Galiba biz o sorularda bir tık elendik gibi. Neyse canımız sağ olsun. Güzel, iyi bir skor. Yani daha da gelişecek. <sighs> Elimizden gelenin en iyisini yapıyorum. Yani ben en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her zaman işim, ya bu benim bir işim arkadaşlar. Bunu bir iş olarak görüyorum. Bu işe odaklıyım. Bu işi yapmaya odaklıyım. İnşallah yapacağım da. Daha radikal kararlar aldım artık. Bu radikal kararları birkaç gün sonra, hatta belki ya bugün akşam bir video olarak paylaşırım. Sizi de davet edebilirim. Şimdilik benden bu kadar canlarım. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok seviyorum gerçekten. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat edin.